Trendyol Süper Lig'in yeni ekiplerinden Sipay Bodrum Futbol Kulübü ligin dördüncü haftasında deplasmanda Göztepe'ye konuk olacak. Mücadelenin hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekipte takımın genç yıldızlarından Ege Bilsel ve Gabriel Obekpa motive olduklarını, Sipay Bodrum Futbol Kulübü için sonuna kadar mücadele edeceklerini söyledi. Tarihinde ilk kez Süper Lig'de mücadele eden Sipay Bodrum Futbol Kulübü otuz bir Ağustos Cumartesi saat yirmi bir kırk beşte Göztepe'ye konuk olacak. Yalıçiftlik İsmail Altındağ tesislerinde maçın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekipte takımın genç yıldızlarından Ege Bilsel ve Gabriel Obekpa takım için sonuna kadar mücadele edeceklerinin mesajını verdi. Ligde kalıcı olmak istediklerini söyleyen Ege Bilsel şu şekilde konuştu.
Tabii ki oynamaya başladım, takıma katkı vermeye başladım. Bunun için öncelikle çok mutluyum. Ee, ve ilk galibiyetimizi aldık. Ee, takıma elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, İnşallah daha çok galibiyet alıp bu sene ligde kalacağız. Ee, maçı iyi değerlendiriyorum. İyi oynadık. Oyun kontrolü bizdeydi. Ee, ya öncelikle çok heyecanlıyım yani ben de. Kariyerimin daha başlangıcı yani. İkinci senesini geçiyorum kariyerimin. Yani çok çalışıyorum gerçekten. Çok büyük hayallerim, hedeflerim var. Ee, bu hayallerimi, hedeflerimi gerçekleştirmek istiyorum. Ee, burada mesela altyapıda oynadım. Yani burada altyapıda oynarken e, bu ikinci ligde kulübümüz. Hani hiç düşünemiyordum buralara kadar geleceğini kulübümüzün ve benim de oynayıp katkı verebileceğimi yani. Ee, benim için de yani hayal gibi geliyor ama gerçekten beni de daha çok motive ediyor böyle olması. Tabii ki benim de hayallerim var. Arda Güler gibi ülkemi temsil etmek istiyorum. Ee, Avrupa'ya gitmek istiyorum. Ama öncelikle e, ilk şeyim Bodrumspor'da takıma daha çok katkı vermek. Ee, Bodrumspor'un yani geniş açıdan bakıyorum ben. Geniş açılı bir kulüp burası. Tabii ki ileride yani e, bu kulübün Avrupalara oynayabileceğini düşünüyorum gerçekten. Yani başkanımız yani çok bilindik. Kulübümüz yani elverişli bu duruma. E, ama bu sene olarak yani tabii ki hedefimiz ilk başta gerçekçi hedefimiz yani ligde kalmak istiyoruz. Burada tutunmak istiyoruz. Yani kalıcı olmak istiyoruz bu ligde.
Takımın Nijeryalı genç yetenek oyuncusu Gabriel Obekpa ise şu ifadeleri kullandı.
Yeah, it's very good. I'm happy to be in Bodrumspor and meeting the fans.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Taraftarla buluşmak da gerçekten çok olağanüstü bir durumdu. Maç öncesi ve maçın devamında bizi inanılmaz derecede motive ettiler, tezahüratlarda bulundular.
It was something extraordinary. The way they chant, the way they came out in mass, in mass number to support, it's something I really feel good about, and it makes me want to give hundred percent and everything to the team.
Bu da beni daha çok iştahlandırdı. Onlar için yüzde yüzümü vermek için açıkçası sabırsızlanıyorum.
In ten to fifteen minutes in the game, and, um, the winning, the victory, and the performance, it was something I really, I really happy with.
Dediğim gibi çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Geçtiğimiz maçta on beş yirmi dakika süre aldım. Gerçekten benim için de çok heyecanlıydı. Çok atmosferli bir mücadeleydi.
And this match, I believe the goal I missed last, last match, I'm gonna score next match if I have the opportunity to play.
Zorlu bir maç sonunda kazandık. Bu önümüzdeki maç için de aynı şekilde motiveyim.
So I'm very, very ready mentally, physically, and everything.
Fiziksel olarak da kendimi hazır hissediyorum.
But it's something I really feel good about, and it makes me want to give hundred percent.
Süre aldığım sürece elimden geldiğince yapacağım diye konuştu.